Lütfen bir kahramanı yasakla. Takımın kahraman yasaklıyor. Düşman kahraman seçiyor.
Ben Minotaur.
Takımın kahraman seçiyor.
Yarım kalan işleri bitireceğim.
İntikamın vücut bulmuş haliyim ben.
Grock'un kalesine hoş geldin minik arkadaş.
Düşman kahraman seçiyor.
Kasabanın şerifi Layla adaleti sağlamak için burada.
Kahramanını seç.
Mızrağım düşman kanıyla şereflenecek.
Irudişyo'ya gidip birazcık eğlenelim.
Düşman kahraman seçiyor.
Bir sürü av görüyorum.
Acı çekişi ruhu güçlendirir.
Takımın kahraman seçiyor.
Kendi yolumu kendim seçeceğim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
İhtişam benim tacım olacak. İstilacılar. <laughs> Gebereceksiniz. Sadakat, krallığın en büyük kalkanıdır.
İlk kan.
Bilge adamlar planlarını sessizce hazırlar.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
İstilacıları hak ettiklerini verene dek ölmek bana haram.
Toplan. Anlaşıldı.
Yüzleş benimle!
Toplan.
Hep birlikte hücum!
Toplan. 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 Takım arkadaşın katledildi.
Arkamda durun! Vatan uğruna can vermek bu hayattaki en asil mertebe.
Düşman kayıp.
Herkes silah başına!
Düşman kaplumbağayı katletti.
Katledildin.
Ufak bir bedel.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Bir kral asla dinlenmez.
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Arkamda durun!
Düşman katledildi. Geri çekil. Geri çekil.
Savaş ne kadar yoğunsa mızrağım da o kadar keskin.
Geri çekil. Geri çekil.
Bir kral ancak adalet ve sevgiyle yönettiği zaman kral olur.
Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kendini aştı.
Çağırma kulak verin! Ha!
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Krallığımı son nefesime kadar savunacağım.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Etkileyici. Krallığımın güneşi sonsuza kadar parlayacak.
Düşman ezip geçiyor. Düşman 2'de 2 attı.
Zaferimiz yakındır.
Düşman 3'te 3 attı. Bir düşmanı katlettin.
Bu paha biçilemez.
Takımın bir kule yıktı. Düşman seri katile bağladı.
Bilge adamlar planlarını sessizce hazırlar.
Buraya kadar. Düşman kaplumbağayı katletti. Destan yazıyor. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Halk bir krallığın bel kemiğidir.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Gerekirse bu yolda öleceğim. Ama istilacılara bir avuç toprak bile vermeyeceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Bir kral ancak adalet ve sevgiyle yönettiği zaman kral olur.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı.
Vatan uğruna can vermek bu hayattaki en büyük harcadır.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Vatanım beni çağır.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Savaş ne kadar yoğunsa mızrağım da o kadar keskin.
Düşman kana doymuyor. Geri çekil.
İstilacılar. <laughs> Gebereceksiniz. Herkes silah başına!
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 katledildi.
Benim için ufak bir bedel.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Bir kral asla dinlenmez.
Mini haritaya dikkat et. Düşman katledildi.
Yüzleş benimle.
Düşman kendini aştı.
Takım arkadaşın katledildi.
Çağrıma kulak verin. Ha!
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar. 2'de 2. Buraya kadar. 2'de 2. Toplan.
နေမင်းကြီးဟာငါနိုင်ငံတော်အပေါ်ထာဝစဉ်ထွန်းလင်းပါ။
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
İstilacılara hak ettiklerini verene dek ölmek bana zafer.
Geri çekil. Toplan.
Halk bir krallığın bel kemiğidir.
Yüzleş benimle.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Geri çekil. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman 2'de 2 attı.
Bilge adamlar planlarını sessizce hazırlar.
Geri çekil. Buraya kadar. Saldır. Düşman lordu katletti. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Sadakat, krallığın en büyük kalkanıdır.
Arkamda durun.
Üst kuleniz saldırı altında.
Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. 2'de 2 attı.
Krallığım için ufak bir bedel.
Üstünüz saldırı altında. Düşman kana doymuyor. Toplan. Üstünüz saldırı altında.